Dikkat! Bu video bir motivasyon videosu değildir. Eğer ortalama 30 saniye olan odaklanma sürenizin sınırlarını zorlayıp bu videoyu bitirmek için kullanabilirseniz size söz veriyorum, videonun sonunda hayatınızdaki kazanabileceğiniz en etkileyici çekim faktörüne, yani başarıya ulaşmanızı sağlayacak harika bir tekniği benimle birlikte tamamen uygulanabilir bir şekilde öğrenmiş ve hedeflerinize ulaşmak için kullanmaya hazır olacaksınız. Başarının neden bu kadar önemli olduğunu birçoğumuzun kendisiyle bağdaştırabileceği şekilde kısaca anlatmak isterim. Şimdi çevrenizdeki insanları düşünün. Arkadaşlarınız, onların arkadaşları, eşiniz, aile bireyleriniz, öğretmenleriniz ve işverenleriniz. Şimdi de yakınlarında kimlerin olduğuna bakın. Patronunuz neden sizi değil de daha çok çalışıp daha hızlı iş yapan o iş arkadaşınızı seviyor? Öğretmeniniz neden kendi dersinde başarılı olan öğrencilere daha yakın davranıyor? Güzel işler başardığınızda aile bireyleriniz bile size daha çok değer veriyor gibi sanki. Öyle değil mi? Aslında sorunun cevabını cümlelerin içinde belirttim. Başarı. Günümüz dünyasında maalesef ki sahip olduğunuz erdemleriniz, yanına başarı, bilgelik veya uzmanlık eklemediğinizde birçok insana bir şey ifade etmiyor. Kendilerine bir şey katılmayacaksa ve hatta bazen kendilerinden bir şeyler eksileceğini hissettiklerinde ötekileştirilmiş kişi olma durumunuz had safhaya çıkacaktır. Zaten öyle olmasa da hiçbir şey bilmeyen ve insanlara katacak bir şeyleri olmayan biri olmak pek de mantıklı bir yol gibi görünmüyor ha? Öyleyse başarıya ulaşmada beni inanılmaz etkileyen bir faktörü sizlere de öğretmek isterim. Hem de adım adım ve uygulamalı olarak. Bu tekniğin ismi modelleme. Modelleme tekniği ile öğrenmek istediğiniz herhangi bir bilgi veya kazanımı hiç olmadığı kadar etkili bir şekilde öğrenebilirsiniz. Modelleme tekniği aslında yaratılıştan bize yüklenmiştir. Bebek doğduğu yerin dilini anne babasını taklit ederek ve onları inceleyerek birçok mühendislik dalı da temellerini doğadaki canlılardan ve onların işleyişinden alır. Buna da basitçe biyotaklit denir. İşte birkaç biyotaklit örneği. Yarasa ve radar sistemi, Yusufçuk ve helikopter, arı peteği ve teleskop. Şimdi konuyu yeterince anladığınızı düşünüyorum. Modelleme tekniğini kullanmadan önce bilmeniz gereken bir şey var. O da gerçekten hedefinizin ne olduğunu mümkün olabildiğince detaylı belirlemek ve bu tekniği o belirlediğiniz konuya göre kullanmak. Diyelim ki başarılı bir YouTuber olmak istiyorsunuz. Çok güzel. Hedefle yola başladık. O zaman sırada ne var? Nasıl başarılı bir YouTuber olunur? Başarılı bir YouTuber ne düşünüyor, ne hissediyor, nasıl davranıp hareket ediyor ve nasıl bir planlama yapıyor? Elimizde ne kadar çok veri varsa ve ne kadar konuyla ilgili soru sorabiliyorsak o kadar iyi modelleme yapabilir Ve o kadar yüksek oranda başarıya sahip olabiliriz. Öyleyse kendimize başarılı olduğunu düşündüğümüz ve rol modellerimizden birisi olacak bir YouTuber seçelim. Bu benim de sevdiğim bir içerik üreticisi olan Barış Özcan olsun. YouTube'da kendisini arattığımızda hemen belki de bizim başarılı bir YouTuber olma yolundaki en önemli kurallarımızdan birini görüyoruz. Ancak bu faktörü direkt söylemek istemiyorum. Hadi birlikte bulmaya çalışalım. Ne yapalım? Başlıkları inceleyelim ve fotoğraflara dikkatlice bakalım. Ne görüyoruz? Odağını kaybetmeden saatlerce nasıl çalışabilirsin? Mısır piramitleri neden Orion takım yıldızıyla hizalanıyor? Yüzüklerin Efendisi'nde hepsine hükmedecek o tek yüzüğün anlamı ne? Başlıklarda bir benzerlik fark ettiniz mi? Etmediyseniz ben size söyleyeyim. Özenli hazırlanmış bir kapak fotoğrafı ve video başlığı olarak sürekli bir soru kalıbı ve merak uyandıracak bir başlık kullanılması. Öyle değil mi? Çünkü Barış Bey de biliyor ki ilgi çekici bir başlık ve fotoğraf kullanmazsa ulaşabileceği seyirci sayısı ciddi oranda düşer. Böyle bir başlık yapmak için de kısa bir araştırmayla hangi programları kullanabileceğinizi öğrenebilir ve sonrasında seçtiğiniz programlarda uzmanlaşabilirsiniz. Şöyle bir YouTube araması yapabilirsiniz. Nasıl YouTube thumbnail'i hazırlayabilirim? Sonrasında kendinize uygun olan birkaç video izleyerek o alanda kendinizi geliştirmeye başlayabilirsiniz. Hatta bu programları öğrenirken nasıl bir öğrenme yolu izleyeceğinizi ve öğrenme sürecinin nasıl olduğunu benden duymak isterseniz Öğrenmeyi Öğrenin adlı videomu da kesinlikle izlemenizi öneririm. Başarılı bir içerik üreticisi olma yolunda ilk adımımızı öğrendik öyleyse. Merak uyandırıcı bir başlık ve fotoğraf oluşturmalıyız. Bu aşama basitti. Şimdi bir video seçelim. Mısır piramitleri neden Orion takım yıldızıyla hizalanıyor? Acaba neden? Hadi bakalım. Şimdi ilk 20 saniye izlerken gözünüzü ve kulağınızı dört açmanızı ve ne olup bittiğini sorgulamanızı isteyeceğim. Dikkatli olun. Başlıyoruz.
Tıpkı bir ip gibi dizilmiş 3 devasa piramit. Keops, Kefren ve bu gizemli piramitlerden Keops ve Kefren neredeyse aynı yükseklikte ama üçüncüsü yani Mikerinos onlardan daha küçük. Neden böyle? Acaba onu
İlk 20 saniye izlerken fark etmemiz gerekenleri fark edebildik mi? Birkaç faktör daha iyi fark ettiysek bu bizim için başta yeterli olacaktır. Modelleme tekniğini kullanırken sürekli bir sorgulama süreci içerisinde olmalısınız. Görüntü, ses, varsa koku, bütün bunlara dikkatinizi vermelisiniz ki ne olup bittiğini anlayabilin. Bu senaryoda ise fark etmeniz gereken 4 ana faktör var. Bunlardan ilki Barış Bey'in anlattığı konuyla ilgili bir videonun arkada dönmesi.
Tıpkı bir ip gibi dizilmiş 3 devasa piramit.
İkincisi videonun üzerine basit bir yazı ekleyerek anlatımı güçlendirmesi.
Keops, Kefren ve Mikerinos.
Üçüncüsü konu ve müziğin eşleşmesi, yani merak uyandıran bir konu için gizemli bir hava veren müzik kullanılması.
Tıpkı bir ip gibi dizilmiş 3 devasa piramit.
4. Merak uyandıran bir soruyla giriş yapılması.
Gizemli piramitlerden Keops ve Kefren neredeyse aynı yükseklikte ama üçüncüsü yani Mikerinos onlardan daha küçük. Neden böyle?
Öyleyse bu 20 saniyeden de kendi girişlerimizi nasıl hazırlayabileceğimize dair bir fikir oluşturduk. Özellikle giriş kısmında konuyla ilgili merak uyandır, anlattığın konuyu video, müzik ve grafiklerle destekle. Aslında eğer fark ettiyseniz bu sorularda vermeniz gereken cevaplarla birlikte daha derinlere gidiyor. Derinlere de Google'ı ve YouTube'u kullanarak inebilirsiniz. Hadi videoyu biraz daha ilerletelim ve buradaki animasyonu inceleyelim.
Apollo ve Saint Michael çizgisini hatırlıyor musunuz? Hani bir kılıç gibi olan. O çizginin 3 farklı varyasyonu var.
Yine anlatımı desteklemek için harita kullanılmış ve üzerinde anlatımla eşleşen ikonlar ve çizgiler görüyoruz. Diyelim ki bunu da kendi videomuza dahil etmek istiyoruz. Yani animasyon oluşturmak istiyoruz. Öyleyse bunun nasıl yapıldığını öğrenmeliyiz. Yine bunu da Google veya YouTube üzerinde maksimum 30 dakikalık bir araştırmayla bulabilirsiniz. Bulduğunuz sonuç da muhtemelen Premiere Pro ve After Effects gibi sonuçlar olacaktır. Sonrasında ise kurslar veya belirli YouTube videoları sayesinde bu programlarda kendinizi geliştirebilir ve kendiniz için de kullanmaya başlayabilirsiniz. Olayları dikkatli şekilde gözlemlemeye başladığınızda birçok şeyin size çok daha anlamlı gelmeye başladığını anlayacaksınız. İnsanların hangi durumlarda nasıl bir beden dili sergilediğine dikkat ederek başarılı bir beden dili analizcisi, hangi durumlarda nasıl konuştuğuna dikkat ederek başarılı bir dinleyici ve iletişimci, işini iyi yapan insanların onu nasıl yaptığını parçalara ayırıp onları kendimizce de yorumlayıp kullanmaya başladığınızda olmak istediğiniz kişi yolunda atılabilecek en sağlam adımları atmış olacaksınız. Evet öyleyse. Örneği burada sonlandırmak istiyorum. Tabii ki Barış Bey'den örnek alınabilecek birçok teknik daha var. Ancak şimdilik olayın temellerini anladığınızı düşünüyorum. Bu modelleme sürecini birçok alanda küçük değişikliklerle kullanabilirsiniz. Her zaman konuyu parçalarına bölemeyip ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Bunun çok normal olduğunu unutmayın. Hatta işte bu yüzden de öğretim kurumları, özel kurslar, dersler ve öğretmenler kendilerine bu piyasada yer buluyor. Bazen bir mentor veya alanında uzman olan birçok farklı kişiyi dinlemek size herhangi bir konuyu öğrenmede büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Örneğin ben kanalımda sözlü dominasyon ve beden dili konusunu sizler için analiz edip öğreniminizi hazır hale getirdim. Ve sizlere anlattığım bu modelleme konusunu kendisi için video editörlüğü yaptığım işverenimden öğrendim. Unutmayın, konuyu ne kadar iyi parçalarına ayırabiliyorsanız o kadar iyi öğrenirsiniz. Bu süreçte gerekli deneme ve yanılmaları yapmaktan ve farklı kişilerden farklı yaklaşım tarzları ve anlatım tarzları denemekten de asla çekinmeyin. Buraya kadar geldiğiniz için sizlere özel olarak teşekkürlerimi iletiyorum. Bu tarz içeriklerden daha fazla talep ediyorsanız bunu abonelikleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınızla bana belirtebilirsiniz. Sıradaki videoya kadar hoşça kalın.